Bugün size kına yapacağım. Kına nasıl yapılır, kıpkırmızı nasıl olur onu size anlatacağım. Burada bir tane kök pancar var, onu doğradım. 1 yemek kaşığı da karanfil var. Üstüne su geçecek kadar su ekliyorum. Bu güzelce bir kaynasın, renk versin. Kına nasıl yapılır yine size anlatırım. Evet, bir tane pancar doğramıştık, kök pancar. 1 yemek kaşığı da karanfil eklemiştik. Üzerine su doldurmuştuk. İyicene 20 dakikadır kaynıyor. Şimdi altını kapatacağız. Soğuduğu zaman kınaya ekleyeceğiz. Burada 1 yemek kaşığı zeytinyağı var. 1 tatlı kaşığı toz şeker. 1 tatlı kaşığı tuz. 250 gram da kına var. Evet, iyice karıştıralım. Evet, kaynattığımız su ılık oldu. Süzelim. Kınamıza ilave edelim.
Anne konuşma çıkmamış. Bakula sizi bakula. Bakula.
Evet, kınamız şimdi hazırdır. Kına güzeldir. Peygamber Efendimizin sünnetidir. Hazreti annemizin sünnetidir.
Çıkmamış. Anne, anne, anne konuşan çıkmamış. Evimiz hazır koyduk.
Bu kınayı saçınıza vurabilirsiniz, elinize vurabilirsiniz. Gelin kınalarınıza hazırlayabilirsiniz.
1, 2, 3.
Videomu sonuna kadar izlediyseniz beğeni bırakmayı unutmayın. Çok güzel olmuş, kıvamına bakın, sakız gibi. Teşekkür ederim.